Derinin hemen altında, sessizlik içinde bekleyen bir kolesterol molekülüyle başlar macera. O, güneşten gelecek tek bir ışını bekleyen uyuyan bir potansiyeldir. Gökyüzünden süzülen bir UVB ışını deriye temas eder. Bu enerji dolu dokunuş, uyuyan kolesterol molekülünü sarsar ve onu yepyeni bir forma, D vitamininin ilk hali olan kolekalsiferole dönüştürür. Deride doğan bu yeni molekül artık bir yolcudur. Kan damarlarına sızar ve vücudun derinliklerine doğru uzun bir yolculuğa çıkar. Henüz tam olarak uyanmamıştır. O sadece bir habercidir. Kan dolaşımı bu habercinin yolunu karaciğere düşürür. Burada usta enzimler tarafından ilk işlemden geçirilir ve gücünün bir kısmını kazanarak kalsidiol formuna dönüşür. Uykudan yavaş yavaş uyanmaktadır. Yolculuğun son durağı böbreklerdir. Kalsidiol burada son ve en önemli dönüşümünü yaşar. Adeta bir taç giyme töreniyle vücudun en güçlü hormonlarından biri olan aktif D vitamini, yani kalsitriol haline gelir. Artık uyanmış olan D vitamini bir komutan gibi kan dolaşımına geri döner. İlk hedefi bağırsak duvarlarıdır. Hücrelere taşıdığı kraliyet mührünü göstererek o net emri verir. "Kalsiyum kapılarını açın." Emri alan bağırsak hücreleri derhal kalsiyumu içeri alacak özel protein kapıları inşa eder. Yiyeceklerle gelen kalsiyum bu kapılardan hızla geçerek kana karışır. Kandaki kalsiyum seviyesi yükselmeye başlar. Kandaki bu değerli kalsiyum kemiklere doğru yol alır. D vitamini burada bir banka müdürü gibi davranır. Kalsiyumun kemik matriksine yerleşmesini ve kemikleri güçlendirmesini sağlar. Eğer kan kalsiyumu tehlikeli bir şekilde düşerse, D vitamini bu kez tam tersi bir emir verir. Kemik bankasından küçük bir miktar kalsiyumun kana geri çekilmesini sağlayarak hayati fonksiyonların devam etmesini garanti eder. D vitamininin bir diğer görevi de böbreklerdedir. Böbrek filtrelerine kalsiyumu idrarla dışarı atmamaları, onu geri emerek vücutta tutmaları için talimat verir. Değerli olan hiçbir şeyin israf edilmesine izin vermez. Kemiklerin ötesinde D vitamini, bağışıklık sisteminde sessiz bir orkestra şefi rolünü üstlenir. Bağışıklık hücrelerinin tepkilerini düzenler, ne zaman savaşacaklarını ve ne zaman sakin kalacaklarını ayarlar. Nihayetinde D vitamini, bir güneş ışınından doğan, karaciğer ve böbreklerde uyanan ve vücudun en temel mineral dengesini yöneten bir hormondur. O, gökyüzü ile iskeletimiz arasındaki görünmez bağdır.